Tekrar merhabalar. Evet, 100 endeks. Dirençler çalıştı. Tekrar bant içinde ve gerileme ortalamaların altında. Bugün görülen en yüksek 79.665. Hemen dönüp bakalım. 79.665 zaten bahsetmiştik direnç bölgesi olarak. 79'a çekilen bir hareket, 79.50 şu an için görülen seviye. Şu saatler itibariyle yukarıda 79.240 250'nin bir direnç olabileceğinden bahsederiz. Hemen buradan seanslıklara dönelim. Evet, en azından şu banda sıkışan bir hareket göreceğiz. Yukarıda 79, 279, 600 önemli. Hemen bakalım bir daha. 79, 250, 79, 500 direnç bölgesi diyoruz. Bu seviye üzerine atmasını şu an için beklemiyoruz. Aşağıda saatliklere hemen döndüğümüzde saatlikler, evet, şu an için 79'da bir ara destek olduğunu gösteriyor. Zaten tablomuzda da kırmızı bahsetmiş olduğumuz bu destek bölgesi şu aralıkta seyreden bir tablo görebiliriz. Hemen buradan isterseniz bir 5 dakikalıklara dönelim. 5 dakikalıklarda da evet, bu bölgenin şu an için bir tutunma isteği içinde olabileceğini, fiyatlar düşerken göstergeler hafiften yukarı, yani bu bölgede oyalanabileceğini ama günün ikinci yarısında belki saat 3.30-4'ten sonra bu tepki oluştuktan sonra bir düşüş ihtimalinden bahsedebiliriz. Nereye kadar olabilir? 79.50 altındaki her saatlik kapanışta 78.300, 78.500'lere doğru bir gerileme söz konusu olabilir. Bu da 79.700 altında kaldığı müddetçe ne demiştik? Sabah raporumuzda burayı takip edebilirsiniz. Yorumumuzu buradan izleyebilirsiniz. Aynı şekilde hemen biz Ekim vadeye geçelim. Ekim vadede durum sabah bahsetmiş olduğumuz aralıkta seyrettiğini görüyoruz. Hemen günlük tabloya bakalım. Ortalamaların altında önemli dirençler hala çalışıyor ve gerilemenin şu an için ortalamanın altında oluyor. 97 475, 97 475, yani alıcı tarafa dokundu. Aşağıda da en düşük 96 675, 96 675, yani kırmızı çizginin altına geldi. Bu 96 897'nin şu an için önümüzdeki saatlerde hemen buradan 180 dakikalığa dönüyorum. 180 dakikalığa baktığımızda evet, bu bölgede oyalanmak isteyen ama 97'yi geçmekte zorlanabileceği bir hareket olacaktır. 96 897 bölgesine geçmekte zorlanan bir hareket olacaktır. Sıkışan bir hareket. Hemen buradan saatliklere dönüyoruz. Saatliklere baktığımızda önemli hareketli ortalamanın şu an altında ama bu bölgede gezmek isteyebilir bir süre daha. Daha önce de bahsetmiş olduğumuz üzere 5 dakikalıklara baktığımızda evet, fiyatlar düşerken hafiften göstergenin bu bölgede tutunabileceğine yönelik bir pozitif uyumsuzluk diye bahsedebiliriz. Ama ne diyoruz? Özellikle 97.025 üzerinde saat 13.30'a kadar kalamadığı takdirde büyük ihtimalle veya şunu diyebiliriz, 96.625'i kırıp Altında hareket başladığında büyük ihtimalle 1, 2, 3, 4, 5, 6. kademe yani 96 225'lere kadar ilerleyen saatlerde, hatta 95 825'e kadar ilerleyen saatlerde bir geri çekilme görebiliriz. Haftalık yorumumuza da sabah bahsetmiş olduğumuz günlük haftalık yorumumuzdan artı haftalık yorumumuzdan da hafta başındaki pazar günü paylaşmış olduğumuz yorumlarımızdan da takip edebilirsiniz. Tablomuz günlüklerde bahsetmiş olduğumuz üzere gerileme isteği içinde yoluna devam ediyor diyebiliriz. Sabahki yorumumuzu takip etmenizde daha detaylı görmek isterseniz en azından birkaç güne yönelik yorumumuzu takip edebilirsiniz. Ben şimdilik teşekkür ediyorum herkese.